Sonunda. Evet.
Damarımda, kanımda. Nereye gidiyoruz şimdi?
Mini, mini klaba.
Mini Club'a. Kaçır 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 kaçır. Herkese merhaba arkadaşlar. Rüya Diyarı kanalına hoş geldiniz. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Video beğenmek istiyorsanız o konuştuğumuzda bizi beğenmeyi unutmayın. Bizim, bizim evimize gelmek istiyorsanız
Şimdi mini disco, mini club değil, mini disco'ya gidiyoruz.
eve gidin.
Eve mi gidelim? Niye eve gidelim? Oteldeyiz. Biraz sonra eğlencenin
Hayır arkadaşlar da arkadaşlar sordum. İçeri gelsinler evine.
eğlenmeye gelseler onlar. Ay gerçekten. Rüya düşünsene, bütün takipçilerimiz şu an bu otelde olsa, hep birlikte mini disco'ya gidiyor olsak efsane olmaz mıydı? Arkadaşlar şu an biz de keşke sizinle eğlenebiliyor olsaydık diyenler yorumlara yazsınlar. Emir tut teyzeciğim elimi.
Benim orada.
Nerede resim? Ay o kalp çok güzel. Tamam teyzeciğim. Önce bir gidelim, birazcık dans edelim. Kurtlarımızı dökelim. Aynen, sonra fotoğraf çekilelim. Ya dün burada ne görmüştük hatırlıyor musun? Kirpi. Aa burada da ya bugün de yavru kediler var. Ay minik diskoya giderken yavru kediler gördük. Pisi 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 gel. Rüya çok küçükler.
Semih, Semih.
Neden?
Acı, acı elini elini yine evde yıkamak zorunda kalacağım.
Ar Tamam peki hadi yürü o zaman mini diskoya gidelim.
Abla.
Evet bu da abla galiba. Yürü bakalım.
Anne, anne.
He söylesin. Aa, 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 aa.
Baby Shark mı başlıyor? Emir, Baby Shark benim en sevdiğim şarkı. Hazır mısınız? Dırın, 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 dır. Kaç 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 kaç. Türkiye.
Türkiye. Big applause for them. Alkışlar müziklerimiz için.
Hadi gidiyoruz. Mini disco bugün bitti.
Okay, our main disco is over. Elimiz yirmi iki sıfırı gösterdiğinde Akrobat Show'umuz sizler için.
Dedi.
Ne?
Bakın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Başak, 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 başak,
Başak teyze mi? Oğlum ben senin annenim. Başak teyzen değilim. Emir.
aa, bakın oluyor, bakın, bakın.
Ne var? Aa, ay ve yıldıza gösteriyor bizi. Parka mı gidelim? Arkadaşlar bizim mini diskomuz bu şekildeydi. Otelimizde mini club böyle çok eğlendik yine. Gördüğünüz gibi videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın. Hadi bakalım yürü. Binebilecek misin sen o yatağa? Bir dene bakayım. Hadi yaparsın, sana güveniyor. Allah, Rüya geldi ve bindi. Rüya dur bir dakika, Rüzgar bir, bir denesin. Aferin. Rüya. Gel. <laughs> Rüya, Emir'e baksana, kendi kendine gitmeye çalışıyor. Dönüyor sadece kendi etrafında. Emir çok dikkat et, eğer devrilirsen. Rüzgar, Rüya sen ona hiç bindin mi?
Neye?
Ona.
Bindim.
Taşıyor mu seni?
Taşıyor.
Emin misin? Bana biraz seni taşımaz gibi geldim.
Bakın.
Ben kazandım.
Aa, Rüya buraya gel Rüya. Sen buraya geç şimdi. Çık buna. Rüzgar sen orada duracaksın ve yürüyerek Rüya'yı taşıyacaksın, tamam mı?
Nasıl taşıyacağım?
Çok kolay olacak. Beni bekle. Rüya sen direkt çık ve otur. Keyfine bak. Çık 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 çık. Evet yapabilirsin bunu. Hadi devrilmeden. Evet Rüzgar. Yürü şimdi. Yürü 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 yürü. <laughs> Evet. Bu taraftan şuraya yukarı çık şöyle. Bütün havuzu böyle gezdir. Oğlum. <laughs> Motor gibi çalışıyor ayakların Rüzgar ama. Hızınız pek iyi değil sanki. Allah çarpışıyorsunuz. Rüzgar Emir'le çarpışacaksınız. Dikkat et. Allah. <laughs> Balık kız. Deniz kızı mı demesi, demeliyim? Balık kız mı bilmem. Üşümedin mi sen? Biraz çıkmak istemez misin artık?
Daha yeni girdim ben.
Emin misin?
Evet.
Rüya bir şey diyeceğim sana. Rüya Allah. Oradan çıkıyorsun, oraya giriyorsun. Bir dur da. Ya ben birazcık şimdi denize mi girsek ya?
Hayır.
Vallahi benim canım çok istedi be.
Hayır.
Ne olur be.
Hayır, hayır, hayır.
Ben de girsen.
Ben denize girmiyorum.
Denize girmek istemedin mi? Peki o zaman.
Ben denize giremiyorum. Çok soğuk geliyor vücuduma.
Allah Allah, havuzlar daha mı sıcak? Bir şey söyleyeceğim Rüya. Sence ben bu yatağa binebilir miyim?
Gülersin.
Rüzgar ben bu yatağa binsem beni taşıyabilir misin?
Hayır taşıyamam.
Bu taşırsın be.
Anne bak. Emir.
Birbirinize bağladınız, beraber git.
Emir bak. Emir yolcu oldu bak.
Bakıyorum. Emir yolcu oldu. Rüzgar şoför oldu ve şu an denizde şoför denmez, kaptan denir. Hadi bakalım kaptan.
Anne ama o istemiyor. Yapıyor.
Niye istemiyorsun Emir? Ne kadar güzel bir kaptanım var işte. Gidin beraber. Devam kaptan, devam. Nereye gidiyorsun? Arkaya, hadi bakalım, kolay gelsin.
Emniyete doğru gidiyorduk. Emre emniyet yaptırdı.
Ameliyat mı? Ne ameliyatı? Emir bir şey söyleyeceğim. Gel bir, onun ayakları var orada. Onu bir ayaklarına sokalım. Hadi bakalım Selam. Rüya ben bu arada şeye gidiyorum anneciğim. Nereye gidiyorum biliyor musun? Derya teyzenle tenis oynamaya. Hazır mısın? Hadi görüşürüz. Tenise gidiyorum ben. Hoşça kal. Ay birazcık da korktum. Ben daha önce hiç tenis oynamadım.